Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS2'de yine mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar güzel bir mod getirdim. Mega mod diye geçiyor. Bol slotlu, istediğiniz gibi modifiye edebileceğiniz, görmüş olduğunuz gibi Scania Streamline diye mi geçiyor? Tam olarak ismini ben de bilmiyorum. Modun indirme linki açıklamalarda mevcut olacak. Mod güzel, mega mod diye geçiyor. R730 şeklindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde modifiye ettim. Sesi muhteşem. Egzoz ile birlikte çok çok iyi. Bu da el bıraktık. İçinde şöyle göstereyim. Koltuk döşemelerinden tut göğsündeki kaplamasına kadar her şeyini değiştirmeniz gerekiyor. Yani daha doğrusu isterseniz değiştiriyorsunuz. Bir sürü slot seçeneği size sunmuşlar. Gideceğimiz harita arkadaşlar Promos'tayız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir haritamız mevcut. 194 kilometrelik bir yolculuğumuz olacak. Evet arkadaşlar, şöyle muhteşem bir şekilde gideceğiz. 694 kilometrelik yolcumuz başlasın. Bu arada altı vites seçeneği de mevcuttu. O benim için çok iyi oldu. Manuel sürüş yapabileceğiz. Yanlış yere sinyal vermeyelim. Dayı sen yol verir misin bize? Vermedin. Bu arada göstergelerini falan gayet güzel şekilde ayarlamışlar. Değiştirebiliyorsunuz. Ben şu şekilde bırakıyorum. Orada hız göstergesi de mevcut olduğu için şöyle yavaştan. Ama da korna takmadım. Normal kornası da gayet güzel. Bakalım nasıl olacak. Mod yapımcısının eline koluna emeğine sağlık. Gayet de güzel ayarlamış. Mega mod diye geçiyor zaten. Yani o kadar detaylı yapmış ki yani direksiyonun bile R serisi, yani üst kasa versiyondaki direksiyonunu bile değiştirebiliyorsunuz. Bu dayımız yine duracak. Bu arada basıp kullanıyorum. Air süspansiyonunda kaldırma gereği duymadım. Promos'u da 1.51'e güncelledikleri için içimiz rahat oldu. Daha güzel yollardan gideceğiz şimdi. Sesi falan çok iyi ya. Ve rötelerimiz de mevcut. İki diş açtım. Bakalım yol verecekler mi? Ay madem dönecektin bize niye söylemiyorsun?
Şöyle bir devam edelim. Bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Yorum yapmanız da büyük bir önem taşıyor benim için. Discord sunucuda zaten bu modu paylaşmıştım. Videosunu da kanalımda çekiyoruz. Şimdi buradan gideceğiz. Gelenimiz gidenimiz yok. Daha yanlış yoldan gitmiş olabiliriz, kusura bakmayın. ProMods'un yabancısıyız. İçindeki bu sallanan şeyler ne bilmiyorum. O modda bir sürü seçenek vardı. Ne seçtiğimi bilmediğimden büyük ihtimalle bir şeyler eklemişizdir. Bakalım kaçla gideceğiz. Yani 1.51'e beraber arabanın içi de biraz karanlık tabii ki. Yani şöyle bir gidişi var. Bu arada bir tek çakar ekledim öne. LED eklemek istemedim. Böyle sade kullanmayı tercih ettim. Ve klasik ProMods'un tek şeritli yollarındayız. Şöyle orijinal yüksekliğine getirmiş olayım aracı. Şöyle sinyalimizi verelim. Gayet de kapatalım. Güzel döndük. 650 kilometrelik yolcumuz var arkadaşlar. ProMods haritasında keşfetmemiz yerleri yine videolarda keşfetmek istiyorum. 1.51'de güncelleme gelince direkt oynamaya başladık. Şu an 5. viteste frenlemesi falan da gayet güzelmiş. Ne sallanıyor bunun içinde ben bilmiyorum. Tren geçiyormuş bu arada. Treni de şöyle göstermiş olayım. Farımızı kapatabiliriz. Direkt şeye gerek yok. Yani çok güzel bir mod yapmışlar. Detayında bayağı uğraşmanız gerekiyor. Yani ben bir 10-15 dakikamı sadece böyle hemen video çekmek için modifiye ettim. Yani çok detaya girdiğiniz zaman daha güzel araçlar da çıkarabilirsiniz. Şuradan ara gazımızı vererek biraz destek çıkalım aracımıza.
Böyle göstergemiz falan aktif olarak gayet güzel yani. Detaylı olarak da şöyle göstereyim. Dönmeye yakın ama böyle hızımızı falan görebiliyorsunuz. Sarda geçtiğim için sorun olacağını düşünmemekle birlikte şu güzelim Scania'mıza dönüş yaptık. Biraz bağırsın sonra geçeriz bunu. Sinyalimizi verdik. Önümüz boş gözüküyor. Demez olaydık, araba çıktı diyeyim. Çarpmadık ama çarpabilirdik. Şöyle bir dönüşümüzü sağlayalım. Manuel olmasını çok seviyorum arkadaşlar. Normalde böyle modlarda genelde 12 vites seçerler. Tek seçenek bırakırlar. Ama bunda bir sürü seçenek vardı. 6. vites seçeneğini de görünce ben dedim kesinlikle bunun videosu çekmem lazım. Ya otomatik oynayacaktım eğer 12 vites olmuş olsaydı ama adam onu düşünüp koymuş yani. Vallahi bize uyanıklık yapıyor. Görmüş olduğun gibi ışıktan kurtulmak için buradan götürttü bizi herhalde ama ya oyunun kendisi bile arabayı görünce çakal çakal hareketler yapıyor bize gerçekten. Şöyle yavaşlayalım. Ben pro mods haritasını seviyorum. Yani güzel yolları var. Oyunun kendi haritasında da keşfetmediğim yerler çok ama böyle büyük yerlere gitmek daha güzel oluyor. 90'da 5'e attım. Allah hadi ama. Biraz havalı korna keşke koyaydım.
Oyun saatiyle 11:53. Gerçek hayatta saat 6. Güzel şimdi işte bu promosyonlar falan %90 arkadaşlar, yani tam %90 demeyeyim de hani %70'i falan böyle tek şeritli gibi. Çok şey olmasın, 5. vites atalım. 6. vites atalım, araba rahatlasın. Normalde geçmemem gereken yerde geçiyorum şu anda ama kimse yoktu, geçtik. Açtık veterlerimizi, yavaşlayalım. Bu ses nereden geliyor bilmiyorum. Sadece dönüşlerde geliyor ama onun dışında gayet güzel bir araç. Arda kaldık. Çok arda kaldık ama şöyle kendimizi sola atabildik. Şimdi gerçek hızını görmek istiyorum yani. Şimdi bu araçta bir 130-140 gidersek muhteşem olacak. Yine tek şeride düşüyoruz. 3'e kadar düştük. Şu ses dışında her şey güzel. Tamam, önümüz boş, basabiliriz biraz. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Çok güzel oldu yani. O arkadaki dorsenin de şeyle kendi dorsem bu arada. Abicim ben geliyorum işte, bekle. Şurada görmüş olduğunuz gibi dorsemizle gidelim. LED'leri açtığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Neyse, konumuz dorse değil, arabanın kendisi. Topraklı yollar falan böyle çok hoşuma giden haritalardan. Neyse, manın geçmesi lazım. Ben ondan sonra arkasına geçeceğim. Yine geçmemem gereken yerde geçiyoruz ama şöyle bir geçelim.
Güzel sektik. 6. vitesi attım, bakalım kaça göreceğiz. Şu ana kadar 100'e anca geldik. Biz normal ayara geçsem de çok sekiyor araç. Kontrol noktasına geldik herhalde. O yüzden yavaşlıyorum aynen. Böyle duralım. Kontrol edin bakalım. Sesi acayip hoşuma gitti ya. Bizde usulsüz hiçbir şey olmaz. Memur bey, şunun önüne geçer miyiz? Sarının. Geçtik. Yani geçtim, bu kadar yavaş döndüğünü ilk defa görüyorum yani. Ezeceksin küçük. Bu arada otobüse taktık ama yapacak bir şey yok. Bekleseymiş yani. Biraz sinirli bir yapım var bu ara. Bu araçta birazcık öyle bir 438 kilometrede yolumuz kaldı diyor. Attık 3'e. Hani yollar iki şeritli olsa şimdiye çoktan bitiririz ama ben seni geçerim gibime geliyor. Yine yolumuzu görmeden çıktık ama şanslıyız ki Evet, Arda'dan biraz kaytardık. 5. viteste 103, 104, 105'e ilk defa geldik herhalde video boyunca. Bayağı da dip gazdan 111, 100, 111 şu anda gördüğünüz maksimum hız oldu. Şöyle kaçtık bakalım. Ve şu ses niye geliyor ben o anlamış değilim hala. Bir sanayide ustaya göstermek lazım. Bakalım gelenimiz gidenimiz yoksa şöyle bir dönüş gayet güzel. 377 kilometremiz kalmış. Bakalım biraz basalım, akşama doğru gideceğiz. Farımız açık şu anda herhalde. O çok belli olmuyor ama olsun. Ulan kapalıymış falan diye umurumda olmaz. Biraz çarptık ama böyle aradan geçerim. Ama şurada ses gelmiyor. Bundan sonra gelmeye başlıyor. Yolun kalitesi falan muhteşem. Haritaya bayılıyorum yani. Arabayı rahatlatalım. 5'te gitsin biraz. İki şerit yolu bulmuşuz. Basalım bakalım. Şöyle ışığa denk geldik. Yavaşlayalım. Otoyoldan gelirken de ışık koymazsınız ya. Bunlar bizim önümüze vuracak ama sadece şu arabalar geçer herhalde. Bir tane farımızı açalım. Kısa kadar gidelim.
Böyle yine ışıklara yakalandık. Ama 3'te kaldım siz arabayı ya. 299 kilometremiz kalmış. Ve promosyon niyeyse bu kilometre bana az az düşüyor gibi geliyor. Öyle bir izlenim var yani. Şu an hiç bu ışıkta duracak halim yok. Direkt geçerim. 122'de yavaşlamam gerekiyor. Asisten çok çekmeden geçelim, tamamdır. Şöyle yanaşacağız. Mesela ben şuradan kaçarım. Belki onu kapatmış olabilirler ama kontrol etsinler bakalım. 35 ton. Yine iyiymişiz. 35 ton 120 bu araç yine iyi görmüş. 130 beygir olmasına rağmen güzel basalım biraz. Evet, Polonya'ya giriş yaptık ama nasıl bir trafik. Biraz araya kaytardık ama biraz bağırsın ama arabayı şimdi anca rahatlatabiliyoruz.
Araba atlayacağını bildiğim için profesyonel bir şekilde yavaşladım. Tam 200 kilometremiz kaldı. Gittik bitmiyor. Bu video kaç dakika olacak gerçekten ben de bilmiyorum. Bayağı bir montaj işimiz olacak. Zaten oluyor ama yani bu ekstra bir uzun sürecek. Ama sürsün ya, şu arabaya değer. Şunun güzelliğine değer yani. Alfa jantlarımızı çektik bir de. Acayip seviyorum yani alfa jant ve yana çektiğimiz zaman jantlar, lastikler acayip güzel oluyor. Bir tek yazısız yana dorseye takamıyorum. O biraz canımı sıkıyor. Biraz boşaltalım. Araba rahatlasın. 4'e taktık. Sinyalimizi verdik. Farımızı açalım. Bu da iyice bizi yavaşlattı ama ben burnumu sokarım arkadaş. Bekle lan sen. Yapacak bir şey yok. Birazcık Türk yeteneklerimizi kullanmamız lazım. 120 kilometre kaldı. Daha video bitecek ya. Bunları beklesek yol vermezler. Sinyalimi verdim ama dönemeyeceğim büyük ihtimalle oraya. Aynen şöyle yapalım. Anahtar mı değiyor, ne değiyor, bu nasıl bir ses? Böyle attık 3'e.
57 kilometremiz kaldı. Sinyalimizi verdik. Allah akşam ettik. 9 oldu yani. Pardon 7 oldu oyunda. 19.00 olacak. Çok döndürünce ses gelmiyor da. Hafif döndürmede ses geliyor. Yeşilde geçtik. Firmamıza da geldik. Ha, buradaymış pardon. İki tane firmaymış zaten de şöyle. Onayla diyoruz. Devam et diyelim. Sür diyelim. Dışarıdan da gösterip bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Modun indirme linki açıklamalarda mevcut. İndirmek isterseniz indirebilirsiniz. Bu tarz video için de takip edebilirsiniz beni. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.